Şşt, şşt, çocuklar gelin bu tarafa. Gelsenize.
Rod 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 sakın gitme dostum.
Ana. Neden ya?
Ona güvenilmez. O var ya bu dijital sirkteki Pomni. Gel gel.
Ama çok tatlı.
Ana ayıya bak lan.
Aa, benim olsun.
Senin mi olsun?
Evet.
Saçmalama, o bir tuzak.
Sen varsın ya ayıcık.
He bak ben bir ayı gibi kafanı ısırırım şimdi, görürsün Rod.
<laughs> Koca ağzı.
Zaten he he kankalar, Rod'un kafasının yarısı niye yok biliyor musunuz?
Zaten ısırdın ya kafamı.
Çünkü ben ısırdım.
Ha ha, çok komik.
Gelsene lan buraya.
Geliyorum.
Uyuşuk. Amma uyuşuksun sen Rod ya. Yup.
Sen de çok konuşuyorsun ha.
Bak benim konuşmam hakkında yorum yapma tamam mı Rod? Şimdi kafanın geri kalanını da ısıracağım ha.
Niye? Bütün ağzınla ben muhatap oluyorum. Niye yorum yapmıyorum?
Yapmayacaksın tabi lan. Hadi gel. Bak şu Pomni'yi görürüz, atarım üstüne seni ha.
Düşüyordun lan. Tüy torbası.
Ya he. Sen daha beni tanımamışsın. Sen daha Huggy Wuggy'yi tanımamışsın Rod. Ne yapıyorsun lan orada?
Evet, tanışalım o zaman.
Sen benim lan kuklan mısın lan, ne yaparsam yapıyorsun?
Ana.
<laughs> Şuradan gidelim.
Lan buradan bir yerden çıkmasın bu kız.
Bak bak bak, görüyor musun?
Şebek.
Şebek şebek.
Nerede bizim şebek?
O bir kukla kız ha. Bu ne, nereye bakıyorsun lan sen?
Kukla kız. Çok tatlı ya, baksana.
Bunun aa, biri parçalanmış burada.
Anam zavallım.
Zavallı, tam zavallı.
Aha.
Gelin gelin buraya.
O ne?
İşte bu taraftan gideceğiz.
Ha Pomni ne yapıyorsun kız? Bak Rod burada, Rod.
<laughs>
Anam git git peşimden.
Anam.
Lan başımdan git lan.
Hayır. Sen gel bakalım ayıcık.
Ana ay ay ay. Lan saçlarımı taradı, ördü, bir şeyler yaptım manyak kız ya.
Ana seni köpeği sanmıştır. <laughs> Süslemiştir.
Dedi ki seni sirkte çalıştıracağım dedi.
Ne? Tamam.
Aynen. Ha.
Aa, gel bakalım maymuncuk.
Maymun mu?
Gelsene.
Lan senin gözün...
Sen maymunsun.
Aa bırak be, bırak bırak.
<laughs>
Iıı, gıcık kaptım ben sana.
Maymuncuk niye gitmedin ki?
Ya Rod kes sesini tamam mı? Şun, lan şu Pomni'den bir kurtul.
Gel buraya gel.
Aa, yine sen. O canım yum yum.
Hop lan ne oluyor? Ne oluyor lan? Aa bir şey açıldı. Ekran açıldı.
Aha. Aha.
Ay saçlarımı çekme. Hep saçlarımı çekti.
Arkadan sen, neyse ki seni yakala, onu yakalayıp kurtardım seni. Anam yine geliyor bu kız.
Gel gel. Bak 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 bak.
Deli mi bu ya?
Deli deli.
Aa, İkinizi de alacağım.
Yürü git yürü git git başımdan git. Rod'u al Rod'u. Sana sana aşıkmış o.
Oyuncaklar. Dört mü?
<laughs> He, bak bak şurada tavşan gibi zıplıyor.
Ama siz benim oyuncağım olacaksınız.
Yürü git lan, senin oyuncağın değiliz biz.
Ne dersem yapacaksın.
Ana geliyor, hala geliyor. Hala geliyor, merdivenleri çıkıyor lan bu.
Ay çok kötü bu ya.
Sen de ondan kaçıyorsun kız.
Oyuncak yapacaktı bize.
Ne, beni sirkte çalıştıracakmış öyle söylüyor.
Aa, sen zaten maymuna benziyorsun. <laughs>
Sen de benim bir tarafıma benziyorsun da şimdi söylemek istemiyorum benim.
Söyle.
G söylemiyorum neyse. Anladın sen onu, anlayan anladı yani.
Ya anlamadım.
He, anlamazsın anlamazsın. Şuradan gideyim de Rod nerede kaldı ya? Aa havalandırma açıyoruz. Lan kabak çekil oradan. Ana düştü lan çocuk, yazık oldu. Oy.
Oğlum ne yapıyorsun lan sen burada?
Seni bekliyorum.
Beni niye bekliyorsun?
İki saattir gelmiyorsun.
E geldik ya.
Hoppa.
Anam anam. Oh.
Lan Rod ağzın leş gibi kokuyor lan.
Niye?
Fırçalamıyor mu oğlum sen?
Ya.
Tamam arada bir fırçala.
Diş yok ki benim ağzımda. Niye fırçalayayım?
Ne bileyim ben, yaş kokuyor.
Sen fırçalıyor musun, bu kadar dişim var?
Fırçalıyorum. Ben tüm dişlerimi tek tek fırçalıyorum biliyor musun?
Sana bir araba fırçasıyla.
Gel gel. Bu tuvaletten bir kaçış planı yapmıştım.
<laughs> Iy.
Aa, lan buraya doldurmuşlar ya. İğrenç.
Rod sen mi sıçtın buraya, doğru söyle.
Rod benim o sensin oğlum, ne diyorsun?
Hugi.
Heh, bak buraya.
Ulan kendi tuzağıma düştüm ya.
Ay.
Sana sürpriz yaptım.
Ana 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 lan iğrenç.
<laughs> Beğendin mi sürprizimi?
<coughs> Ay bok sıçmışlar buraya. Aa, bak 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 burayı kazacağız şimdi.
Ben ben. Anam bu ne?
Hadi bekle.
Oo.
Şimdi uzun ip elimizde, biz gideriz ormana hey orman.
Kazmalar elimizde, hadi vur. Tamam hadi vur vur.
Vuruyoruz ya lan işte.
Biz gideriz yirmiye gidiyorum.
Yirmiye gidiyorum Rotçum.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne var?
Kanalizasyona düşmeyelim lan.
Oy. Ha bak bak burası var ya.
Aa.
Pomni'nin kanalizasyonu. Pomni'nin bokları burada toplanıyor. Bak pembe bok, gördün mü?
Aa ne güzelmiş. Bak kibar kız dedim ben sana.
Pomni pembe sıçıyor ama sadece onun boku yok ya burada.
Gökkuşağı da sıçıyor olabilir.
Bak bu tavşan adamların da, tavşan kardeşlerin de boku var.
Aa, tavşan adam şipapop bunlar. Ben biliyorum.
Şip, Şipapop mu ismi?
He.
Gerçekten mi?
Şu hayır, yeşilli eldivenli şipapop, sarı eldivenli lollipop.
Peki.
<laughs> Rod sen ne kadar safsın.
Ha, doğru mu söylüyorsun? Doğru isimlerini söyle bak ha.
Tamam.
Biliyor mu bilmiyor mu?
Bilmiyorum.
He, şu ta- şey dişi adamı da bilmiyorsun o zaman.
Senin ismini biliyorum ama.
Benim ismi ben de biliyorum. Sen bilmediğin bir şey.
Mağaza ağızlı. <laughs> Evet.
Mağaza mı? Ana lan kırdım burayı hayvan. Hayvan beni bekle. Ulan var ya şuna şu geliyorum.
Gel bakalım mağaza ağızlım.
Geliyorum geliyorum. Mağaza ağzımın tadına bakacaksın sen, gel buraya. <laughs> Bak Rod, seni var ya külah külah sokarım, dondurma niyetine yerim seni.
Kocaman ağzım var mağaza gibi. Aa! Of, dondurma canım çekti ha.
Oğlum sen zaten dondurmasın.
Oğlum ben kendi kendimi yiyemem ki.
Ana! Gördün mü lan orada?
O neydi be?
Dev bir alev topu gitti. Alev şeklinde bir top.
Anam sen sen bir önden git bakayım aslanım.
Top anam anam anam.
Lan gel gel. Bu kadar beyinsiz işte.
Hey! La oğlum alev topu diyorum sana. Gora'ya bir alev topu yaklaşıyor Rod.
Gel buraya gel.
Geliyorum. Lan geliyor, gene geliyor, gene geliyor.
Koşar mısın?
Oy, alev topunun geçtiği yerler sıcacık Rod.
Oğlum sen bu kadar ben ödlek olduğunu bilmiyordum ha.
Ötlek mi?
<laughs> Ördek de olabilir.
Ördek olmasın o. Eee ona göre konuş, ona göre konuş.
İkisi de olabilir.
Aa gitti bak, top gitti.
<laughs>
<laughs> Aman aman. Oy, yoruldum lan Rod.
Oğlum insanın ağzını açık dolaşırsan yorulursun.
Oğlum benim ağzım böyle doğuştan bu.
Acık kapatmayı dene. Bak benim kafam açık, yoruluyor muyum?
Ne? Lan orada bir şey var ha.
Yorulmuyorum. O ne?
Bak orada bir delik var.
Burada mı?
Ha.
Kaç geri kaç.
Dur bir dakika dur, bakacağım neymiş o. Dur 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 şu bir daha bir geçsin ondan sonra bakacağım.
Ezileceksin.
Orada bir, bir şey gördüm ha.
Fena ezileceksin ha.
Bir ma mağara var, bekle bekle.
Ben de geliyorum.
Yok yok sen gelme, senin kafan engel olur bize.
Gelmiyorum.
Ay, ne var lan burada?
Of.
Ana bu ne lan? Oğlum burada merdivenler falan var ha.
Ne merdiven mi?
Ha, bu, bu ne lan? Ana ana lan. Düştüm lan. Ay lan olamaz olamaz.
Ogi.
Ne var?
Neredesin lan?
Gene bu şeyi deniyorum ben, bekle. Onu şuradan gidelim. Burada ne var ya? Nasıl bir yer lan burası? Ana burası Pomni'nin boku dolu. Hop şurada ne var? Buradan karşıya mı atlayacağız? Ana elmas var lan. Elmas var. Aa, ana. Yok yok.
Elmas diye bir şey duydum sanki ben.
Oğlum orada elmas vardı, alamadım ya.
Emin misin?
Eminim tabi lan. Hem alsam sana ne lan? Ya, o emeğimle alıyorum.
Oğlum bak doğru söyle, yuttun mu yoksa koca ağzınla?
Oğlum sana ne lan?
Ha anam o ne?
Gelin buraya gelin. O ne? Ana bu şeker adam.
Ana ne güzel bu.
Şeker adam şipşap gel lan buraya.
Şeker şipapop bak.
Ne diyorsun lan sen?
Oğlum seni var ya.
Ha, bir dakika bir dakika çocuklar.
Aa, lan bu da Pomni'nin var ya. Sir...
Ben bu işi halledeceğim şimdi.
Sen kendini hallet koçum.
Şekerlemeli dondurma sever misin?
Ne diyorsun lan? Anam kapıyı açacağım şimdi kapıya.
Ha, açma lan kapıyı, ceylan yapıyor hayvan.
Ana.
Aa, Rod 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 şu kapıdan çık çabuk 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 çabuk.
Gel buraya gel. Hugi var ya, bundan ben dondurma yapsam şekerli renkli çok
Ne oldu?
Gel lan buraya.
satar ha.
Gel buraya mavi şeker seni.
<laughs> Ana.
Ne diyorsun lan sen? Lan bak seni yerim ha. Bak Rod'un kafasını yedim, seni de yerim.
Gel buraya. Kim kimi yiyormuş göreceğiz.
Kendini yesen. Hadi gel bakayım gel.
Hop. Ee.
Olamaz lan. Kaçırdım lan.
Ağlama lan.
Lan bak ağlıyor mu?
Ne ağlıyorsun oğlum?
Gitme sakın.
<laughs>
Dur lan şöyle bakayım ben bir.
Hadi dur dur gitme.
Ya kaybettim kaybettim.
Oğlum bak git.
Ne?
Ha.
Aa, aa, ay.
Ben sana ne diyorum Hugi?
Ne oldu lan? He?
Az önce ağlıyordun, ne oldu?
Gel lan buraya. Bir gün ağlarım bir gün gülerim, sana ne koçum?
Ha şunu bileydin, iyi dedin ha. Dünya böyle arkadaş.
Herhalde lan. Ha, seni armut kafa.
Hugi gibi hep gülmüyoruz.
Ha, sana armut kafa dedi lan.
<laughs> Kime dedi? Bana mı?
Kime dedin?
Şu armut kafalıya dedim, beyaz kafalı var ya.
He?
Ama ben senin esprilerine gülüyorum.
Oğlum lan o armut değil lan, dondurma o, dondurma.
Lan şeker adam.
Ha Rod sen biraz armuta da benziyorsun he.
Nasıl benzetti onu o kadar ya?
Adam haklı. Gel gel burada şey.
Ne var baksana.
Ne yapıyorsun lan, o karanlığa gidiyor.
Karanlıklar diyarı.
Millet ışığa gider, bu karanlığa.
Sakın gitme, kaç kaç sakın.
Yok ben sen senin gibi mal mıyım ben?
Orada bir şey gördüm ha.
<laughs> Ne gördün lan?
Söylemem.
Ana! Lan oğlum aşağıda kaldın lan.
Ana.
Zıpla zıpla. Heh.
Hop hop böyle iyi mi?
Zıpla. Zıpla.
Kafana basayım gel.
Zıpla. Zıplamayan Rod'dur. Zıpla. Zıpla. <laughs>
Zıplamayan rottur da zıplayan da rot.
He evet, zıplayan da Rod.
Ya yürü işine be.
Tavuk mu yumurtadan çıkar?
Ah Pomni ah.
Ne, ne oluyor lan? Oğlum sen Oğlum sen buna aşık mısın lan?
Pomni çok güzel bir, bir şey ya. Yo niye ki? Hayır.
Ne bileyim ben, bir garip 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 konuşuyorsun.
<laughs> Yok be saçmalama, saçmaladın.
Lan Rod. Lan Rod. Anlayalım. He?
Ya Hugi var ya şimdi saçmalıyorsun ha.
Pomni senin sirkinde böyle maymun olarak çalıştırır ha. Oo, enerji içeceği.
O ne?
Hop şuradan koş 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 koş.
Pomni beni görse var ya böyle.
<laughs> Şimşek McQueen gibi gidiyorum kankalar.
Ah.
Ro.
Hadi bakalım. Oo, geliyorum.
Gel bakayım Rod'cum gel.
Açılın korkmayın.
Şuradan şöyle gidelim. Şuraya atlayabilir miyim?
Hop.
Aa, geliyorum geliyorum.
Hadi yürü yürü.
Aa.
Gazımı kokla. <laughs>
Lan salıyor mu lan sen? Lan leş gibi osurmuş iğrenç herif. Aa, aa, aa.
Niye iğrenç olsun ya mis gibi. Oo bir de geğirdin.
Oh ben de geğirdim ha.
Oh.
<laughs> Hop.
Atla üstüne. <laughs> Rahatladım ha.
Pomni'ye söyleyeceğim, bu osturup osturup duruyor diyeceğim ha.
Yok ya ne alakası var Pomni ile şimdi. Dur gel gel Hugi.
He. Burası ne? Burası görüş o ne oldu?
Hugi gel. Seni çok seviyorum ben canım gel. Şu tarafa da ısır kafamın.
Ne, ne oldu? Niye lan?
Pomni'ye bir şey söyleme.
He, şu mesele. Anlayalım Murat.
Niye dalga geçiyorsun? Senin de başına gelir.
He. Ne gelecek lan? Ben senin gibi bir kere Pomni ucube lan. Ucubelere mi aşık olacağım he?
Ucube mi?
Ucube tabi lan.
Maskesinin altında da güzel bir kız varsa.
Gel, gel sen de ucubesin. <laughs> Oğlum maskesi değil lan o, kendi yüzü o.
Aynen. Kendi mi?
Kendi yüzü tabi, manyak.
Ama benim maskem çıkınca biliyorsun küçük bir kafam var benim.
<laughs> He.
Yakışıklı adamım.
Bayağı küçüksün. Hem de bayağı küçük. Kankalar Rod'un maskesini düşüreyim mi? Rod'un maskesini çıkarmamı istiyorsanız aşağıya yorum yapın. Gerçek fotoğrafını, gerçek yüzünü göstereyim size.
Ya kankalar ya durun.
Ee.
Ya kankalar of.
Ne?
Ya Hugi çok kötü bir anlaşma yapıyorsun şu an ha.
Lan? Lan burası. Ana vanaları kapatalım he.
Bana
Vana, şu vanayı ben bir kapatıyorum Rod'cum. Heh tamam.
kaç tane varsa hepsini kapatırız.
üç tane hava kaçağı gördüm. Demek ki üç tane böyle vana var.
Sen üçe kadar saymayı biliyor musun Hugi?
Ben üçe kadar da sayarım. otuz üçe kadar da sayarım.
<laughs>
otuz üç milyona kadar da sayarım. Sen rahat ol.
Say lan.
He, bir kere bir insan birden başlayıp otuz üç milyona sayması ne kadar zaman alır biliyor musun?
Say.
Cahal.
Aa, sadece zaman sıkıntımız var demek ki.
Tabii ki de zaman sıkıntımız var ama.
Ya Hugi sen var ya çok boş beleşsin ha.
Oğlum sen kimsin lan? Sen kimsin, ben sana bir şey ben sana bir şey ispatlayacağım lan.
Sen kimsin? Canavar.
He? He?
Boş beleşsin oğlum sen.
He? He, sen kimsin, sana ben ispatlayacağım he?
Nereye gidiyorsun gene? Bak elmas falan bulmazsın bu. Dur ben de geliyorum bekle.
Ana lan, lan burası ne böyle ışıklı?
Aha.
He?
Niye şaşırdın?
Baksana. Sen ışıkları gö- gördün mü?
Oğlum gizli geçit burası.
Oy lan burada ceylan kapmayalım. Oy koş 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 koş.
Ceylan mı?
Ayaz ayaz ayazda kalmayalım yani.
Acıktın herhalde.
Hop hop anam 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 anam.
<laughs>
Oy koş lan koş Rod.
Amanın.
Arkamda ensemden ensemden esiyor he, rüzgar hop.
Oğlum hasta olacağız ha bak.
Onu diyorum işte ya.
Altımıza sıçarız sonra.
Sen altına sıçmaya alışıksındır.
Benim kıyafetlerim var ya bayağı pis ha.
Ne de, ne de olsa Bebo'nun kankasısın Bebo'nun. <laughs>
Niye oğlum bezi var oğlum, bizim bezimiz yok ki.
Gel böyle. Bir de bu yaştan sonra altını beslesinler seni Rod.
Anam.
He?
Aslında rahat olur ha.
Oğlum gelsene lan.
Oğlum gelemiyorum ki.
Ne yapıyorsun geri zekalı, gel buraya.
Buraya uçtum yine ben.
Lan oğlum bu deli olacaksın ya.
Geldiğim yere gittim ha.
Ya bir insanın var ya, o ya ekip arkadaşı senin gibi geri zekalıysa var ya, onun işi çok zor oluyor yani benim işim.
Söylenme duyuyorum. Senin gibi de küçük bacaksa daha da zor oluyor.
Bak ne diyeceğini şaşırdı, tamam mı? Duydun.
Şaşırmadım da. Neyse o ne?
Huu, gelin lan size ben bir yemek yapayım.
Yemek mi?
Yemek mi?
Yemekte ne var usta?
Ana tavşan kardeş. Ne yap?
Tavşan yahnisi mi var? <laughs>
Gel gel sana yahniyi göstereceğim ben.
Bana gösterir misin?
Ona, ona göster abi, ona göster.
Karnım acıktı benim de.
Gel sana ben, ben senden bir dondurmalı tavşan yahnisi yapayım.
Dondurma mı?
Dondurma mı?
Dondurmayı sen benden iyi mi biliyorsun?
Al bakayım.
Anam! Hadi bakalım. Tavşancık.
Lan zıplayıp durma benim gibi.
Yani tavşan gibi mi?
Aynen koçum, gel buraya.
Lan ne al aa, birazcık canı Jake, Jake, Jake mi senin adın?
Senin lan oğlum.
Ha Jax.
Jax bu. Şef Jax.
Jax la.
Düş, düşürdün Ogi.
Aa, lan adam patladı lan.
Wow.
Oğlum patladı lan bro.
Sen onu hallettin, ben de şuradan biraz bir şeyler yedim. Midem kazınmış ha.
Ne yedin lan?
Orada yemekler var sıcak bak.
Oğlum ne biçim adamsın sen ya? Ne biçim adamsın sen ya?
Aşağıya oynamaz.
Oğlum burada görevdeysen ne yapıyorsun ya?
Tamam görevini bilsen kardeşim ya. İki lokma şey yedik gözüne mi battı? Sen var ya çok lokmalarımı saymaya başladın ha benim.
Göz... Oğlum bak sen çok böyle...
Anam!
Anam kayıyoruz lan.
Kafa aşağı düşüyoruz. Oo!
Ya, gel buraya Rotla.
Bakayım dişlerin döküldü mü?
Kimin?
Hepsi yerinde. Oğlum sen var ya çok çirkinsin ha.
Bak.
Çık hadi.
Lan oğlum senin bu Benim kendi yüzüm lan. Senin bir yüzün bile yok dangalak.
Var, küçük kafam var, güzel yakışıklıyım ben aslında.
Bayağı güzelsin tabii canım.
Biraz banyo yapsam tamam yani.
Ee, o kadar güzelsin ki böyle seni kelebek gördüğü zaman kelebeğin ömrü kısalıyor.
Var ya sen asıl kendine bak, tüylerin leş gibi kokuyor senin ha.
<laughs> Oğlum o benim doğal kokum lan.
Oğlum tavuk gibisin ya var ya.
Tavuk mu?
Tavuk gibi kokuyorsun. Nasıl sen banyo yapmıyorsun herhalde, hiç yapmadın.
Eee tavuk. Ay tavuk dediğinde canım tavuk çekti lan. Oo, gelsene buraya.
Çıtır tavuk.
Nerede lan bu?
Bir dakika, tavuklu dondurma.
Oy nereden çıktın lan sen?
Buradan çıktım.
Ne, ne bileyim yoktun bir anda ortaya çıktın.
Ya saçma ama geliyorum ya işte lazerlerden.
Buradan aa, gel gel şuradan buradan geçmek için bir şey buluruz gel.
Değişik midir nedir? Gel git akıllı mısın?
Aa gel gel bu plakalarla geçeriz lan.
Aa.
Bak şöyle plakalardan kendimize yol yapacağız. Gördün mü?
Tamam.
Ha? Şekli gördün mü? Hareketi görüyor musun?
Senin plakanı kullanabilir miyim?
Kullanamazsın, ben çünkü buraya kadar geldim.
Niye?
Gördüğün gibi. He.
Of, aa.
Ana bölüm sonu canavarıyla savaşacağız şimdi lan.
Kalbim. Pomni olmasın, kalbimde bir çarpıntı oldu. Anam.
Pomni değil lan. Şey bu.
Bu ne lan?
Bak Kane bu, Kane.
Kane mi?
Kane al sana Kane.
Kane Mac robot mu bu?
Ula gel la.
Ana.
Anam Kane bak.
Robot.
Lan sen robot mu yaptın?
Bu benim mekanik robotum.
Ne tatlı olmuş ha. Bundan zarar gelmez.
Ee, sağ ol, sağ ol koçum.
Heh, tara tara.
Sa- sadece tarıyor böyle. He.
Hugi'yi tara. <laughs> İyice tara, ağzını tara.
Önce o gün işini bitireceğim, sonra da senin. Çünkü Pomni'de gözün var senin ha.
Olur olur. Ne?
Ana evet abi evet.
Hugi var ya her şeyi söylüyorsun hemen bak millete.
Oğlum ben bu adamı ilk defa burada görüyorum lan.
Diline düştük bak şu robotun.
Ulan oğlum, ben size her tarafta burada mikrofonlar var, konuştuklarınızı duydum.
Paytak paytak gidiyor. Oğlum ikinizi de tarayıp.
Aa bir kolunu hallettim lan.
Ulan bir kolumla senin ağzına sıçacağım şimdi.
He sıçarsın sıçarsın. Bok sıçarsın.
Ben şimdi ikinizi halledeceğim, görürsünüz.
He, başka ne sıçacağım? Bok sıçacağım tabi.
Geliyor.
Aa, lan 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 sen o zaman. Aa.
Ulan makinemin ağzına sıçtın lan.
Gitti.
Tamam Hugi, onu sen hallettin, seni ben halledeceğim dostum.
Gitti lan. Hadi gel saçmalama gel.
Bak. Öyle, ne yapıyorsun?
Al lan sana. <laughs> Ananas.
Ananas.
Ee, ee, gel.
Hamburger yok mu? Elma. Hadi binelim.
Bak bak bu Pomni'nin arabası he.
Hadi binelim. <laughs> Hadi gel.
Karakola merkeze mi diyecektin? He?
Ya.
Lan aynı şey şarkıları söyleyip duruyorsun he.
Yo, hiç ilk defa söyledim.
Bir geçen de söyledin onu.
Hayır be.
Hatırlamıyorsun ya.
Bul lan o videomu.
Yani ne, nasıl vuracağım ya o kadar video içinden?
Boş konuşuyorsun işte.
Bak şimdi bazukayı kafana yiyeceksin he Rod. Gel.
Bozukanın içinde kaldı mı bir şeyler?
Kaldı kaldı.
Acım ya.
<laughs> Kaldı kaldı. Kalmaz mı? Kalmaz mı Rod'cum?
İttirmesene beni.
Gel bakalım çıkalım bakalım şuradan.
Ah, karnım ağrıyor ya.
Lan!
Evet.
Lan!
Galiba osuracağım diye altıma mı sıçtım? Ne oldu?
Lan ben seni lan, osurunla muhatap olmak için aşağı atladım senin yüzünden he.
Aa!
Şuradan şöyle tekrar gideyim. Ulan bu Rod ne biçim adam ya? Ne biçim adamsın lan sen? Lan lan önümden gidiyor salıp salıp duruyor. Neyse helikopter gelmiştir he. Lan Rod.
Aha! İşte bizim araç.
Ulan sen helikopter almayayım da gör lan.
Gidiyoruz.
Hop.
Dursana.
Heee çalıştır kapıları kapa.
Dur Hugi.
Dur bekle dur. Osur, osurup durursun, seni alamam bunun içine. Görüşürüz enayi.
Sen görürsün.
He, Pomni ile bol şans sana. He, kaçtım ben.